Sahabeyle beraber bir yere giderken yolda ölmüş bir köpek leşi görüyor. Bu bir ders. Sahabe yolu değiştirip, köpek leşi aynı zamanda kokuyor. Yolu değiştirmek isteyince o yola devam etti. Köpeğin önüne geldiğinde köpek ölmüş, ağzı açıkta kalmış. Diyor buyurdu ki, Allah onda ne güzel diş yaratmış. Köpek leşinde güzellik görmek işte. Bir insana bakarken, yani o kokan bir köpek leşinden daha mı kötüdür? Yani Resulullah bakışı öğretiyor. Ona tabi olmuşsak güzel bakıp güzelliği görmemiz gerekiyor. Yüz tane halden doksan dokuz tanesi kötü olsa bile onda Allah'ın güzelliğinden bir güzellik vardır. Daha onu kaybetmemiştir yani. Bir güzellik değil. Yüz tane güzellikten en az yarısı güzeldir. Kaybetmemiş onu. O güzelliği görüp onu sevmek gerekiyor. Sevip sarılmak gerekiyor. Kardeş olmak gerekiyor. Yardım etmek gerekiyor. Yoksa yardım edemezsin. Onun için şeytanın bakışıyla bakıp hata görenler, kusur görenler, yanlış görenler, yanlışa, çirkine odaklı bir bakışla bakanlar hiç kimseye yardım edemez. Herkesi cehenneme göndermeye çalışır. Peki kim cennetlik? Ben diyor. Ben. Tabii. O cennetlik ya. Kendisi gibi olmayanların hepsi cehennemliktir. Bu bakış şeytani bir bakıştır. Benlikle, kibirle bakılan bir bakıştır bu. Onun için söylüyoruz, bütün insanlara bakarken mutlaka onlardaki güzelliği görmek lazım. Eğer kardeşlerimiz bize tabi olduğunu, uyduğunu söylüyorlarsa, kendi bakışımızı söylüyoruz ve bunu yeminle söylüyoruz. Allah'a yeminle söylüyoruz ki biz baktığımızda bütün cemaatleri, cemaatlerdeki bütün o cemaati, insanları hepsini cennete layık görüyoruz. Kıyamet günü Allah hesap görürse, her biri kendine göre bir şeyler yapmaya çalışmış, hepsi cennete layıktır diyoruz. Cemaate olması da şart değildir. Herhangi bir cemaate de değildir. Cennete layık görüyoruz. Allah'ın rahmetiyle tabi. Allah kullarını cennete göndermek için bahane arıyor çünkü.